Şu an inanılmaz bir auran var hocam. Auranı genişletmek için ne yapıyorsun? Genişletiliyor mu? Onu da bilmiyorum.
Bilmiyorum. Yani kendi geniş benimki.
Ama bu kadar yani gerici olunmaz. Bu kadar gündemden, popüler inançlardan geri kalmak olur mu yani? Evet.
Evet abi, şimdi bugün şey konuşalım istiyorum ben. Böyle benim karşıma çıkan Twitter'da da Instagram'da da böyle aura, işte biyoenerji, rakam, onun da ayrı bir ismi vardı. Neydi?
Numeroloji mi?
Çekim yaşasın.
Çekim yaşasın.
<laughs> Çekim yasası mı? Böyle bir şeyler var.
Evet.
Numeroloji, evet. İşte
Kuantum fiziği falan.
evet.
Secret meşhur.
Aynen. Mesela Twitter'da şöyle bir şey gördüm. Vision Pro duyurulduğunda görmüştüm. İşte herkes paylaşıyor, üzerine 777 yazıyor falan. Ben de dedim ne alaka yani, millet neden bunu alıntılayıp retweet yapıp üstüne 77 yazıyor falan. Sordum işte bir arkadaşa, dedi ki ya işte hani karma, evrene pozitif mesaj gönder, pozitif gelsin. İşte bunu bırak.
7 pozitif miymiş?
Ya bu arada onlar bununla dalga geçiyorlar hani. 7 orada çok önemli değil ama tiye alıyorlar.
Ha. Ya bunu tiye alıp hani makarasına yapanlar da var.
Evet.
Ama ciddi ciddi bunu...
Tabii ciddi. Hatta bu şekilleniyor abi. Ev için ayrı, araba için ayrı. Ev dur çeşitleri var.
Araba ne mesela? Benim araba rakamına ihtiyacım var biraz. Yetmiyor bizimki, küçük gelmeye <laughs> başladı.
Ben de şöyle bir şey fark ettim. Sözünü de kestim ama.
Sözümü kesme abi, çok önemli benim araba sahibi olmam <laughs> konusu.
<laughs> Evet, mutlaka.
Şu an bugünkü podcast'in konusu bu olması lazım yani.
Arkadaşlar. Aynen. Araba rakamını bilenler yorumlara yazsın abi o zaman.
Evet. Özel marka belirtebiliyor muyuz? Marka model rakamlarına kadar değişiyor mu?
Yani bilemiyorum artık.
Hani model içerisindeki de işte otomatik, full otomatik falan, full paket onlara kadar.
Hatchback, sedan ayrılıyor abi hepsi.
He, aynen.
Hepsinin rakamsal veri.
Aşağı aşağı X yukarı R1 falan.
<laughs> Abi şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
Bu zamana baktığımızda sekülerizm diye bir inanç var.
Ve bu yaygınlaştığı söyleniyor.
Fikir. Evet. Nedir normalde sekülerizm? İşte metafizik boyuta, manevi bir boyuta, daha üst bir boyuta atıf yapmanın kabul görmediği, dünyada bu sistemin çalışmadığı, dünyada evet, fizik kanunlarıyla yaşayacak.
Akıl, bilim falan bunlar üzerine bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz inancı yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Fizik kanunlarıyla yaşayacaksın. İşte sadece bu alanda, bu boyuta bağlı kalacaksın. Böyle bir akım ve yapılan araştırmalar bütün bu sekülerizm akımının dünya genelinde yaygınlaştığını, yani insanlar aslında yavaş yavaş birazcık da maddeye odaklı bir hayat yaşadığını gösteriyor. Bir tarafta elimizde böyle bir veri var. Bir taraftan da bakıyorum ki gerçekten hani bir tek benim timeline'ıma düşmüyor herhalde yani. Ciddi ciddi şey var böyle hani aura, enerji, işte evrene pozitif gönder, pozitif gelsin, karma, biyoenerji. Ya bu şeyin tezatını soracağım. Hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyesim geliyor benim.
Ben şunu merak ediyorum mesela ilk başta bu konuya girmeden önce bir çatal var bu konuda.
Hı hı.
Şimdi bu çizdiğin iki tane profil aynı insanları mı oluşturuyor yoksa bunlar farklı insanlar mı? Yani bir sekülerleşen bir grafik var. Bu sekülerleşmenin yükseldiğini görüyoruz diyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Bununla eş zamanlı olarak spiritüalist inançlara olan bir artış söz konusu. Bu peki aynı insanlar mı? Yani hem sekülerim diyen, aynı zamanda işte böyle çakra, aura bu tarz şeylere inanıyorum diyen adamlar aynı adamlar mı? Çünkü o ikisi arasındaki fark hani konunun içeriğini de değiştiriyor.
Hı hı.
Aynı kişilerse o zaman problem var. Bunu tartışalım.
Hı hı.
Farklı kişilerse o zaman problem yok. Yani seküler yaşayan bir adam hani manevi, metafizik boyuta dair hiçbir şeyde inanmıyorsa bunda bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Adam hani sıkıntı var tabii ki de. Yani o ideolojinin kendi içeriğini ayrıyeten tartışabiliriz.
Hı hı. Tutarlı mı değil mi? Evet.
O ayrı bir tartışma konusu ama dıştan bakıldığı zaman tutarlı adam. Metafizik diyorsa fiziksel aleme inanıyorum diyorsa, geri kalan her şeyi reddediyorsa o zaman bir tutarlılık söz konusu.
Hı hı.
Biz diğerini konuşuyoruz herhalde, değil mi?
Bizim evet.
Yani
Bizim abi derdimiz zaten hani adam kendisi mesela ateist, inanmıyor normalde. Doğa kanunlarıyla iş görmeye inanıyor. Bu adam mesela aynı zamanda auraya, işte çakraya, enerjiye de inanmıyor.
hı.
Ve bu adam diyor ki hani gezegenin belirli hareketleriyle benim yaşamımın bazı şeyleri değişmez diyor. Şimdi bu adamın inancı tutarlı mı? Ateizm, orayı bir kenara bırakıyorum ama bu adam kendi inancının içerisinde tutarlı bir yorum yapıyor. Ben zaten diyor fizik üstü bir şeye inanmıyorum. O yüzden ben işte dini kaynaklara inanmadığım gibi auraya da inanmıyorum, enerjiye de inanmıyorum diyor. Bu adam tutarlı. Bu podcast'te onları konuşmuyoruz. Ama şöyle de bir grup var. Yani gayet normalde seküler, gayet böyle hani din, maneviyat ya da manevi bir boyut, metafizik bir boyuta atıf yapmayı böyle aşağılık kompleksi gibi gören, öyle bir durum yaşayan insanlar aynı zamanda işte aurası çok yüksek diyor mesela.
Evet.
İşte senden güzel bir enerji aldım, vibe aldım diyor mesela. Anladın mı? Aynı insanlar bunları kullanıyor. Bu da gerçekten ortaya bir karma <laughs> çıkarıyor abi.
<laughs> Karman çorman bir şey.
Yani hani, aynen. Karma bir şey çıkarıyor. Burada bir tezatlık var. Bunu konuşmak istiyorum.
Seküler insanların içerisinde bu rakamlarla bir şey elde edebileceğine dair olan inanç sisteminin mesela bir gene fiziksel aleme, materyale bağlanan bir kategorisi var.
Hı hı.
Bu işte Secret belgeseli, onun işte kitabı falan da var.
Hı hı.
Kuantum fiziğine dayandırarak bunu yapıyorlar. Çünkü o kuantum aleminde zaten böyle belli belirsiz bir şey var ya, bir şey hem 1 hem 0 olabiliyor falan.
Hı hı.
Ona dayandırarak, biraz onu kullanarak işte evrene mesaj gönderme, çekim, gravity dediğimiz işte böyle bir yasa var kainatta.
Hı hı. Hı hı.
Bu işliyor. Nasıl işlediğini bilmiyoruz. Çok da umurumuzda değil ama çalışıyor mu? Çalışıyor. O zaman biz bunu kullanalım. Çeşitli telkinlerle bu çekim yasasını kendimize çekelim. Böyle bir seküler anlayışta bu işte kuantum fiziğine dayandırıldığı zaman mantıklı mı? Bence değil. Çünkü gene bir metafizik dayanak gerektiriyor ama adam mesela en azından bunun bir fizik ötesi bir şeye dayandırmaya çalışmıyor mesela. Orada da gene bir tutarlılık söz konusu olabilir. Yani sonuçta mesela buna adam ben kendime bir pozitif telkin yapmak istiyorum bu yöntemle. Herhangi bir dine ya da işte mistik bir şeye inandığım için değil. 7-7'yi ben işte kafamda bir Mercedes'le kodladım. Günde 77 defa böyle Mercedes zikri çekiyorum. Mercedes, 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 Mercedes. Onu kendime hatırlatıyorum. Kendime telkin ediyorum. O amaç uğrunda daha çok çalışmaya devam ediyorum. Dolayısıyla da hani bu aslında bir çeşit şey. Kendini motive etme. Yani herhangi bir böyle onların anlayışında doğaüstü bir kod bulmuş da onu uyguladığı için olan bir şey değil. Bizim inancımıza göre, İslam inancına göre bir şeyi ne kadar çalışırsan, ne kadar istersen, onun peşinden ne kadar koşarsan Allah onu sana verir. Bu konuda kafir, Müslüman, işte Budist, ateist ayrımı yok, değil mi? Yani ben bir tohum attım mesela toprağa, suladım. Ağaç çıktı, meyve verdi. Bir Müslüman olarak bunu yaptığım zaman bu da oluyor. Bir ateist gelip toprağa tohum attığı zaman "Aa, bu kafir, biz buna meyve vermemeliyiz" demiyor yani. O sistem orada da işliyor. Yer çekimi Müslümanı çektiği gibi ateisti de çekiyor. Herkesi çekiyor. Yani kainatın yasaları herkese göre hareket ettiği için bu arkadaşlar da bunlardan faydalanabiliyorlar. Yani bizim inancımızda dayanakları olan şeyler kendi inancına dayanağı olmayan insanlarda da çalıştığı için ya biz buna bir dayanak bulalım. Biz buna bir isim verelim.
Hı hı.
Çünkü benim gözlemlediğim isimler değişiyor sadece. Hani bizde biraz böyle bu şey algısı var ya, bizim hani Anadolu kültürüne ait olan kavramlara karşı bir çirkin bir alerjimiz var böyle, hani tiksiniyoruz o kavramları kullanmaktan nedense, ne hikmetse ben bir şekilde anlayamadım onu yani hayatım boyunca.
Hı hı. Soğukluk. Hı hı.
İşte dua etmiyorsun da kuantum fiziği diyorsun, çekim yasası diyorsun. İşte ne bileyim ibadetten çekiniyorsun ama ritüel okey.
Hı hı.
Oruç hayır, diyet o çok iyi. Ondan sonra işte tefekkür edelim gel şey yapalım yok. Meditasyon süper.
Hı hı.
Çağdaş, modern. İsim değişti sadece yani. Hepsi aslında sağlam dayanaklara sahip olan bir inancın temellerinde, kutsal kitaplarında, peygamberlerin öğretilerinde var olan şeyler. Buna dair böyle çok köklü, sistematik bir çalışma var yani. Hani asırlardır insanların hayatına etki etmiş bir şey var.
Hı hı.
Somut. Diğer tarafta bunları kullanmak istediği ama bir dine de bağlı kalmak istemediği için onları koparıp isimlerini değiştiriyorlar yani. Hani işte namaz kılmayalım da onu oradan namazı çıkardı. Ne yapalım? Şükür taşı taşıyalım yanımızda. O şükür taşına her baktığımızda auramızdan, çakramızdan bir pembe ışık gökyüzüne salalım.
Hı hı. Hı hı. Böyle.
Değişti. Hani sadece isim değişti. Ritüelin şekli değişti ama yapılan şey aynı mantıkta.
O zaman ilk önce abi şeyi sormak lazım. Bir inancı parça olaraktan hayatımıza almak çok mümkün değil. Yani tutarlı değil. İnsanlar yine almak isterse alabilir. Ama buradaki mesele şu. Bir inancı ben hayatıma alırken o benim diğer inançlarımla çatışmaması ya da ne bileyim çarpışmaması ya da biri diğerini lağv etmemesi lazım ki mantıklı bir şey olsun. Mesela ben örnek olaraktan söyleyeceğim. Gökyüzü her gün mavidir dedim. Bugün de kalktım, gökyüzü bugün pembedir dedim. Bu ikisini de inanç olaraktan, şimdi bunları değiştireceğim tabii ki. İnanç olaraktan ben bunları bünyeme aldığımda, yani artık bunlar benim anlayışım olduğunda, buna göre bir hayat yaşamaya çalıştığımda Artık pembenin olduğu günler diğerini değiştirmeye başlar. Çünkü demek ki her gün mavi değilmiş. İkisi aynı anda durmamaya başlıyor. Aynen öyle de ben hayatımın içerisinde bir tanım alacakken mesela aura, enerji, işte ne bileyim çekim yasası bir şey çok önemli değil. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Oraya da girmiyorum. Ama orada şunu sormam lazım. Benim bundan önceki yaptığım varlık tanımına ya da işte ne bileyim hayat anlayışıma uygun mu? Ya da benimkiler yanlış da olabilir. O kendi içerisinde ortaya bir yorum koyma meselesinde tutarlı olaraktan yapıyor mu? Eğer böyle olmazsa biz inançları parçalarsak böyle yamalı bohça gibi oluyor. Yani bir tarafını evet aura ile enerjiyle kapatıyorsun.
Bir oradan al. Toplama din.
Aynen. Toplama kendi dinini oluşturuyor gibisin. Bir tarafa dönüyorsun ya öldükten sonra falan ahiret vardır. Onu da Müslümanlıktan duymuştum. Bohçanın bir tarafını öyle yapıyorsun ve bu bohçayla sen bir anlayış, hayat anlayışı, anlamlı bir hayat yaşayacaksın. Bu çok mümkün olmuyor. Bu şu demek değil o yüzden. Yani sen yanlış bir şeye inanıyorsun. Niye inanıyorsun kardeşim böyle şeylere? Ben orayla ilgilenmiyorum. İnanırsın ya da inanmazsın. Mantıklıdır, mantıklı değildir. O şu anın konusu değil. Ama şöyle bir şey var. Sen zaten seküler davranarak böyle bir tanımı aldığında da kendinle çelişiyorsun. Kendinle çelişenler bir diyeyim buna. Diğer bir grup da ben mesela inançlıyım, Müslümanım yani. Müslüman olaraktan ben diyorum ki varlığın tek bir kaynağı var. Her şey ona göre olur. Onun dilemesine, yaratmasına göre olur. Varlık bu şekilde inşa edilir diyorum. Bir yandan da pozitif gönderirsen pozitif gelir. Bilmem kaç sene sonra beni bulur. Yani ne oldu şimdi bak, inanmayan bir insan da kendi anlayışı içerisinde çatışabildi. İnanan bir insan da kendi anlayışı içerisinde çatışabildi. Hani bu noktada benim tek önermem şu oluyor. İnançları, hayatımıza alacağımız bir inancı, anlayışı parça halinde alamayız abi.
Tutarlı olması lazım. Yani bütüncül olarak almak lazım.
Evet.
Zaten o yamalı bohça dedin ya, şimdi oradan bir şey alıyor, buradan bir şey alıyor. Yani bu inancın mesela podcast'ten önce bir araştırayım dedim.
Hı hı.
İsmi bile belli değil abi yani. Bu şimdi spiritüalizm mi?
Hı.
Mistisizm mi? İspirtizma mı?
Tincilik.
Tinsellik mi? Ruhaniyatçılık mı? Bir sürü farklı şey var. Yani bu bahsettiğim isimler, kategoriler inançların içinde de alt kategoriler olarak karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı.
İşte İslam'daki ruhaniyatçılık, tasavvuf. Mesela Hindu inancındaki işte spiritüalizm, Budizm gibi bir şey. Tam bilmiyorum o taraftaki isimlendirmeleri falan ama bunun gibi bir şey.
Hı hı. Kavramları. Hı hı.
Yani alt kategoriler de var ama bunları semavi kitaplardan ayırarak, işte çeşitli dinlerin ismini kullanmayarak hem seküler hem de bunlara inanıp bir hayat yaşayan insanların buna taktıkları isim bile belli değil. Çünkü ben şahsen, tamam mı, herhangi bir sıradan vatandaş olarak birisi bana bir inancına dair bir şey gösterdi. Bir tavır sergiledi. Ben de merak ettim, sordum. Ne yaptın sen şimdi? Yani nedir bu yaptığın davranış?
Hı.
O da işte ben evrene mesaj gönderdim. 7-7 dedim, araba bekliyorum gibi bir şey söyledi. Hemen ben böyle bir vakayla karşılaştığımda hemen kendime şu 13 soruyu <laughs> sorarım. Neden?
Kim?
Niçin?
Ne belli? Neye? Kim?
Yani şu soru bence en temelde gelmesi gereken. Nasıl?
Hı hı.
Değil mi abi?
Evet.
Bu sistem nasıl çalışıyor? Kaynağı ne? Ne yapıyor bunu hani? Bunu nereden öğrendin mesela? Bir sürü insanın tecrübesine dayanarak mı bir şey ortaya konmuş? Bunun bir el kitapçığı var mı mesela? Bunu öğrenmek isterim. Kim? Bunun arkasındaki güç kim? Ya da kimler?
Hı hı.
Mesela monoteist bir inanç mı? Politeist bir inanç mı? Ne bileyim putperestlik gibi bir şey mi? Yani eşyaya mı tapıyorsun? Panteist misin? Hani bu inancın arkasındaki büyük güç ne?
Hı hı.
Asıl tanım ne?
Tanım ne?
Sonra da neden? Hatta en başta nedeni sorsan belki taşlar daha yerine oturmaya başlayacak ama onun cevapları da önceki soruların da cevapları gelmesi lazım. Neden sorusunu sormadan. Sen şimdi bir ritüel yaptın, bir şey dedin, bir şey bekliyorsun. Bunu sana veren güç X sana bunu neden versin? Sen ona ne sağladın? Ya da onun senden böyle bir talebi mi vardı da sen bunu bir vazife olarak mı yaptın? Yoksa öyle keyfi mi yapıyorsun? Yapsan onu alacaksın da yapmazsan bir cezası var mı? Mesela bunların hepsi çok temel. Yani bu sadece bu spiritüalizm özelinde değil. İslam'la da ben yeni karşılaşmış olsam ki ilk karşılaştığımda da bunları sordum. İlk karşılaştım dediğimde taklidi İslam'dan sıyrıldıktan sonra asıl hani sorgulayarak geçtiğim dönemde de bu soruları sorduk. Yani hepimiz bunları sormak zorundayız aslında.
Hı hı.
Bu soruları cevaplamadan sen tutarlı bir inanç elde etmiş olmuyorsun. Sen sadece beğendiğin şeyleri, çeşitli inançlarda beğendiğin bazı özellikler var. Onu al, bunu al, şunu al. Böyle bir karman çorman bir şey koyuyorsun ortaya. Bir çeşit centaur yani <laughs> yarı at yarı insan gibi. Ne olduğu belli değil. Bu at mı, hayvan mı, insan mı yani?
Şöyle diyebiliriz abi o zaman. Biz inançları dünyamıza alırken bir kere şu anki daha önce yaptığımız inançlarımıza her yeni inancımız, anlayışımız diyeyim uygun olması lazım. Tutarsız olmaması lazım. Bu zamana kadar konuştuklarımızdan önerme olarak bu. Tutarsız olursa ne olur? İnançları biz hayatımıza niye alıyoruz? Anlayışları ya da niye anlıyoruz? Bize bir hayat yorumu katsın. Hayatı yaşamada işte bir kolaylık sunsun, bir gönül ferahlığı sağlasın, bir şeylerden bizi emin etsin, rahat etsin diye bunları alıyoruz. Ama sen inançları tutarlı bir şekilde dünyana alamazsan bu sefer iç yangının artıyor. Yani için selamet bulmuyor, dinginleşmiyor, içinin karman çorman olduğu bir hale dönüşüyorsun. O yüzden inançların hepsini dünyamıza alırken daha önce yaptığımız tanımlarla, anlayışlarla bu uyumlu mu diye bakacağız dedik. Buraya kadar. Şimdi buradan sonra da aslında hani tablo şunu da gösteriyor. Dedim ya hani bir yandan sekülerizm artıyor diyoruz. Bir yandan hala bir tarafta hani azınlık da olsa manevi bir boyuta atıf yapmaya başladı diyoruz. İsmi belirsiz de olsa ya da farklı farklı isimler de olsa aslında abi bu tablo şunu da gösteriyor gibi. İnsanın kendine ait iç acıları var. Mesela birçok şeye ihtiyacı var. Birçok şeyi istiyor. Birçok şeye muhtaç. Ama kendisine baktığında bunu gerçekleştirebilecek bir gücü yok. O istediği şeyi istediği duruma getirebilecek bir imkanı yok. Bu sefer insan bu iç acılarıyla yüzleşince benim bunu birinden istemem, birine bu evet dayanmam lazım diyor ve o noktada da işte Dini meseleler, inanca bakan meseleler kendi dünyasında işte yani aşağılık kompleksine büründüreceği için onu oralara girmek istemiyor.
Bir üst güce dayanmam
Bu sefer gidiyor mecburi olaraktan işte
Faydalı uygulamaları alalım ama din kalsın hani o.
tablo buna dönüşüyor gibi. O zaman aslında şunu da sormak gerekiyor. İnsanlar o zaman neden dinin ya da inancın anlayışlarını kendi dünyasına almaktan çekiniyor? Yani tamam, evet, biz bir şeyi eleştirdik şimdi. Dedik ki arkadaşım tamam, sekülerist olan, maddeci olan auraya inanmadığında bizim için problem yok. Ama işte metafizik alemlere atıf yapıyorsa bunda bir tuhaflık var. Aynı şekilde inançlı biri de yapıp ama bunu kendi inancındaki karşılığını değil de başka inanışlarla yamamaya çalışıyorsa bu da tutarsız. İnanç tutarsızlığı bizim gönül dünyamızı karıştırıyor. Peki bu tabloda inanan insanlar olarak, Müslümanlar olarak neden böyle çetrefilli bir yolu tercih ediyoruz? Hani dedik ya mesela Batı'nın kavramları bize şirin geliyor. Kendi kavramlarımız biraz böyle kötü kaka gibi yani. Hani tefekkür demeyelim, motivasyon diyelim, işte ne bileyim vesaire.
Evet.
Neden böyle bir alengirli, dolambaçlı bir yolu tercih ediyoruz? Yani bu noktada da birazcık aslında çuvaldızı kendimize batırma taraftarıyım. Demek ki insanların zihninde, yani bizim toplumumuzun zihninde şöyle bir şey var. Gerçek dinle, yani dinin hakikatiyle insanların zihnindeki din aynı değil. Böyle olduğu için insanlar aslında dinin verdiği anlayışı yaşamak için evvelinde bir şeyler yapmam lazım. Ya da o konuma girebilmek için o sureten o şekle bürünebilmem lazım. Yoksa bana din yaşanılamaz gibi geliyor. Yani şöyle daha güzel ifade edebilirim belki. İşte 10 madde var, kurallar topluluğu. Bunu yapacaksın, bunu yapacaksın, bunu kesin yapmayacaksın, bunu yapacaksın. Din bu pakettir. İnsanların zihninde şöyle bir ön kabul oluşuyor. Ben bunu yapabilirsem işte dua edebilirim, tefekkür edebilirim, bu kavramları kullanabilirim. Oysa ki hani bence dinin kattığı anlayışlardan sonra zaten o meseleler birazcık daha işte insanların çekindiği meseleler ortaya çıkıyor. Çuvaldızı kendimize batırmak diye söylemiştim ya. Bırakalım şimdi aurayı, enerjiyi, işte spiritüalizmi. Biz de inanan Müslümanlar arasında anlayışlarımızda çok birbirine tutarsız şeyler var. Çok birbirine tutarsız olduğu için bu bizim için yaşanamıyor çok fazla. Kurala dayalı oluyor. O yüzden biz de o zaman ne yapıyoruz? Ben bu kuralları gerçekleştiremiyorsam, bunları yaşayamayacaksam otomatik olarak o zaman ben tefekkürü kullanamam. O zaman ben duayı kullanamam. Bunlar onun malıydı.
Evet.
O zaman ben de giderim buna işte aura derim, enerji derime geliyor.
Kuantum derim falan filan.
Evet.
Aynen. O zaman buradan çıkarmamız gereken ders, kıssadan hissemiz ne? Ne anladık şimdi? Ne tartıştık biz?
Önermemiz şu: hayatımızın içerisine bence her fikri direkt böyle löp diye almamalıyız. Çünkü eğer o ondan önceki anlayışlarımızla uyuşmazsa daha karman çorman bir inanç dünyamız oluyor. Bu da inancın bize getirmesi gereken selameti değil, aksine iç karışıklığı getiriyor. Bunu yaparken de mutlaka ne, neden, nasıl, kim, ne belli, nerede <laughs> bunları sormamız lazım.
İnanıyorsan delikanlı gibi inan. Hangi dine mensupsan tanımla abi.
Ona göre
İnanmıyorsan da delikanlı gibi inanmıyorum de. O dünya içerisinde bir inanç sistemi kur yani.
tutarlılık olsun.
Tutarlılık olsun, evet.
Evet.